Herkese merhaba. Konaklama Sihirbazı'na hoş geldiniz. Konaklama Sihirbazı kimdir? Ben size kısaca bundan bahsedeceğim. Niçin böyle bir yola çıktık? Neden bu şekilde video serileri çekeceğiz? Bunları kısa bir şekilde size anlatacağım. Konaklama Sihirbazı aslında Kaş'ta turlar düzenleyen, tekneler kiralayan bir seyahat ajansı. Tabii TÜRSAB'a bağlı, Turizm Bakanlığı belgeli, güvenli bir seyahat ajansı. Birçok müşterimiz Kaş tatillerinde villa kiralarken, otel ya da apart kiralarken birçok güven sorunuyla karşılaştıkları için bizleri defalarca aradılar ve yardımcı olmamızı istediler. Biz de bu yola bu sebeple çıktık. Hedefimiz Kaş'ta tatil planlayan, villa kiralamak isteyen, otel kiralamak isteyen, tekne kiralamak isteyen tüm misafirlerimize doğru, tarafsız yorumlarla, en iyi fiyatlarla, en iyi hizmeti sunmak. Bizim herhangi bir otelimiz, herhangi bir tesisimiz, herhangi bir villamız yok. Biz seyahat ajansıyız. Biz sizin tarafınızdayız.